Mucize-i Kübra'dan birkaç katreyi tazammun eden 14. Reşha. 1. Katre. Nübüvvet-i Ahmediyye aleyhissalâtü vesselam ispat eden deliller ne tadat ve ne tahdid edilemez. Ehli tahkik ve yüksek insanlarca beyanları hakkında yapılan tasnifler pek çoktur. Aciz ve kusurum ile Şuaat adlı eserimde o şemsin bazı şuaları beyan edildiği gibi, Lemaat adlı ikinci bir eserimde Kur'an'ın icaz dereceleri 40'a iblağ edilmiştir. Ve o vücuh-u icazdan Belagat-ı Nazmiye'ye ait bir vecih de İşaratül İcaz nam eserimde beyan edilmiştir. İştihası olanlara o üç kitabı tavsiye ediyorum. İkinci katre. Geçen derslerden anlaşıldığı üzere Halik-i arz ve semavatın, nev-i beşerin ıslah ve terbiyesi için inzal ettiği Kur'an'ın pek çok vazife ve makamları vardır. Evet, Kur'an, kainatın bir tercüme-i ezeliyesidir. Ve kainatın kendi lisanlarıyla okudukları ayat-ı tekviniyenin tercümanıdır. Ve şu kitab-ı alemin tefsiri olduğu gibi, arz, semavat sayfelerinde müstetir, Esma-i Hüsna'nın definelerini keşşaftır. Ve şu alem-i şehadete alem-i gaybtan bir lisandır. Ve alem-i İslam'ın güneşi olduğu gibi, alem-i ahiretin de haritasıdır. Ve Cenab-ı Hakk'ın zatına, sıfatına, esmasına, şuunatına bir bürhan ve bir tercümandır. Ve keza nev-i beşerin şeriat kitabı, hikmet kitabı, dua kitabı, davet kitabı, ibadet kitabı, emir kitabı, zikir kitabı, fikir kitabı olmakla, zahiren bir kitap şeklinde ise de, ihtiva ettiği fünun ve ulum cihetiyle binlerce kitap hükmündedir. Üçüncü katre. Tekrarat-ı Kur'aniye'deki icazın bir lemasını beyan zımnında 6 noktadan ibarettir. Birinci nokta. Kur'an bir zikir kitabı, bir dua kitabı, bir davet kitabı olduğuna nazaran, surelerinde vuku'a gelen tekrar, belagatça aynı isabet ve aynı hikmettir. Çünkü zikir ve duadan maksat sevaptır ve merhamet-i ilahiyeyi celbetmektir. Malumdur ki bu gibi hususlarda fazlasıyla tekrar lazımdır ki o nispette sevap kazanılsın ve merhamet celbedilsin. Hem de zikrin tekrarı kalbi tenvir eder. Duanın tekrarı bir takrirdir. Davet dahi tekrarı nispetinde tesiri, tekidi vardır. İkinci nokta. Kur'an bütün beşerin tabakatına hitap ve deva olduğu için zeki, gabi, taki, şaki, zahid, gayrı zahid, bütün insan tabakaları şu hitab-ı ilahiyeye mazhar ve bu eczane-i rahmaniyeden ilaç almaya hakları vardır.
Halbuki Kur'an'ı tamamen ve daima okumak herkese müyesser değildir. Bunun için lüzumlu olan maksatlar, hüccetler, bilhassa uzun surelerde tekrar edilmiştir ki, her bir sure hemen hemen bir küçük Kur'an hükmünde olsun ki, herkes suhuletle istediği vakit, istediği sureyi okumakla tam Kur'an'ın sevabını kazanabilsin. Evet, ve lekad yessernel Kur'ane lizzikr olan ayet-i kerime bu hakikati ispat ediyor. Üçüncü nokta. Cismani ihtiyaçlar vakitlerin ihtilaflarıyla tebeddül eder, noksan ve fazlalaşır. Mesela havaya olan ihtiyaç her anda var. Suya olan ihtiyaç midenin harareti zamanlarında olur. Gıdaya olan hacet her günde olur. Ziyaya olan ihtiyaç alelekser haftada bir defa lazımdır ve hakeza. Kezalik manevi ihtiyaçlarda vakitleri muhtelif ve mütefavittir. Her anda Allah kelimesine ihtiyaç vardır. Her vakit besmeleye, her saatte la ilahe illallah'a ihtiyaç vardır ve hakeza. Binaenaleyh ayetlerin, kelimelerin tekrarı, ihtiyaçların tekrarından ileri geliyor. Ve keza o gibi hükümlere olan ihtiyacın şiddetine işarettir. Dördüncü nokta. Bilirsiniz ki Kur'an, bu metin dini azimin esasatını ve İslamiyet'in erkanını tesis ettiği gibi, içtimaat-ı beşeriyeyi tebdil eden bir kitaptır. Malumdur ki müessis olan zat, vaaz ettiği esasları güzelce yerleştirmek için tekrarlara çok ihtiyacı olur. Evet, tekrar edilen şey sabit kalır, takarrur eder, unutulmaz. Ve keza Kur'an, beşerin muhtelif tabakalarından kali veya hali yapılan suallere lazım olan cevapları veren umumi bir mürşid-i muciptir. Malum ya, sual tekerrür ederse cevap da tekerrür eder. Beşinci nokta. Bilirsiniz ki Kur'an pek büyük meselelerden bahseder ve kalpleri iman ve tasdike davet eder ve çok ince hakikatlerden bahis açar. Akılları marifete, dikkate tahrik eder. Binaenaleyh o mesailin, o ince hakayıkın kalplerde, efkarda tespit ve takriri için suver-i muhtelifede türlü türlü üsluplarla tekrara ihtiyaç vardır. Altıncı nokta. Bilirsiniz ki her ayet için bir zahir var, bir batın var, bir had var, bir muttala var. Ve her bir kıssa için çok vecihler, hükümler, faydalar, maksatlar vardır. Binaenaleyh, muayyen bir ayet her yerde öbür münasip bir vecih için, bir fayda için zikredilebilir. Bu itibarla zahiren tekrar görünse bile hakikatta tekrar değildir.
Dördüncü katre. Kur'an'ın felsefi mesail-i kevniyenin bir kısmında ihmal ile, bir kısmında ibham ile, öteki kısmında icmal ile işaret ettiği derece-i icazı altı nükte zımnında izah ediyoruz. Birinci nükte. Sual: Ne için Kur'an'da hikmet ve felsefe gibi kainattan bahsetmiyor? Cevap: Felsefe hakikattan udul etmiş, kainata mana ismiyle bakarak, kainatı kainat hesabına istihdam ediyor. Kur'an ise haktan hak ile nazil olmuş hakikata gidiyor. Mevcudata manayı harfiyle bakarak, Halık'ının hesabına istihdam ediyor. Sual: Ulvi ve süfli ecramın mahiyetleri, şekilleri, hareketleri hakkında fennin verdiği beyanat gibi beyan lazım iken müphem bırakılmıştır. Cevap: Bu gibi meselelerde ibham daha mühimdir ve icmal daha cemil ve güzeldir. Çünkü Kur'an, istidradi ve tebeî olarak Cenab-ı Hakk'ın zatına, sıfatına istidlal için kainattan bahsediyor. İstidlalin birinci şartı, delilin neticeden daha zahir ve malum olması lazımdır. Eğer fencilerin iştihası gibi, şemsin sükûnuna, arzın hareketine bakmakla Allah'ın azametini anlayınız demiş olsaydı, delil müddaadan daha hafi olurdu. Ve insanların ekserisi, ekser zamanlarda fehmedemediklerinden inkara zehab ederlerdi. Halbuki irşat ve hidayet zamanlarında cumhurun derece-i fehimleri nazara alınarak ona göre söz söylemek icap eder. Mahaza, ekseriyete yapılan müraattan ekalliyette kalanın mahrumiyeti neşet etmez. Çünkü onlar da istifade ediyorlar. Ama mesele makuse olursa ekseriyet mahrum kalır, istifade edemez. Çünkü fehimleri kasırdır. Ve saniyen, belagat-ı irşadiyenin şeyinindendir ki, avamın nazarına, âmmenin hissine, cumhurun fehmine göre hareket yapılsın ki, nazarları tevahhuş, fikirleri kabulden imtina etmesin. Binaenaleyh, cumhura olan hitabın en beliği, zahir, basit, sehil olmasıdır ki aciz olmasınlar. Muhtasar olsun ki melul olmasınlar. Mücmel olsun ki lüzumlu olmayan tafsilden nefret etmesinler. Ve salisen, Kur'an mevcudatın ahvalinden ancak halıkları için bahseder. Mevcudatın zatlarına ait değildir. Bu itibarla Kur'anca en mühim, kainatın Halık'a nazır olan ahvalidir. Fen ise Halık'ı işe katmıyor, kainatın ahvalinden bizatiha bahsediyor.
Ve keza Kur'an bütün insanlara hitap eder ve ekseriyetin fehmini müraat eder ki tahkiki bir marifet sahibi olsunlar. Fen ise yalnız fencilerle konuşur. Avamı nazara almıyor. Avam taklitte kalıyor. Bu itibarla fennin tafsilatını ihmal veya ibham, maslahat-ı âmme ve menfaat-ı umumiyeye nazaran aynı isabet ve aynı hikmettir. Ve Rabian, Kur'an bütün zamanları tenvir ve bütün insanları irşad eden bir kitaptır. Bu itibarla irşadın belagatı icabınca ekseriyeti nazarlarında bedihi olan meselelere karşı mükabereye, mugalataya ika ve icbar etmemek lazımdır. Ve onlarca mahsus, meşhut, maruf olan bir şeyi lüzumsuz yerde tağyir etmemek lazımdır. Ve keza vazife-i asliyece ekseriyete lazım olmayan şeyin ihmal veya icmali lazımdır. Mesele şemsin zatından, mahiyetinden bahsetmek değildir. Ancak alemi tenvir etmekle, hılkatin nizam merkezi ve aleme mihver olması gibi harika şeyleri ihtiva eden vazifesinden bahsetmekle, Halık'ın azameti kudretini efkâr-ı âmmeye ibraz etmektir. İkinci nükte. Ve cealne şemse sıraca. Sual. Ne için şems sıraçla tavsif edilmiştir? Halbuki ehli fence şems arza tabi değildir ki ona sırac olsun. Belki arz ile seyyarat kendisine tabi olan bir merkezdir. Cevap: Sıraç tabiri şöyle bir tasvire işarettir ki, alem bir saray gibidir. Mevcudatı, o sarayın müştemilatı, tezyinatı makamında olduğu gibi, şems de o saray halkını tenvir eden ilahi bir lüküstür. Ve keza sıraç tabiri, Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinden doğan vüs'at-ı rahmetine ve o rahmet içinde derece-i inam ve ihsanına bir ihtar ve azamet-i saltanatı içinde vahdaniyetine bir ilandır ki, müşriklerin mabut ittihaz ettikleri kocaman şems, alem sarayında lüküs vazifesiyle muvazzaf, musahhar bir memur ve bir hizmetkardır. Malumdur ki lamba hizmetini gören camit bir şeyin ibadete yani mabut olmaya hiç liyakatı var mıdır? Üçüncü nükte. Kur'an'ın takip ettiği makasıd-ı esasiye ve anasırı asliye, ubudiyetle tevhid, risalet, haşir, adalet olmak üzere dörttür. Diğer bahsettiği meseleler ancak bu maksatlara vesilelerdir. Bu itibarla vesilelerde yapılacak tafsilat, ol baptaki kavaide muhaliftir. Çünkü malayani ile iştigal maksadı geri bırakıyor. Bunun içindir ki bazı mesail-i kevniyede Kur'an-ı Mucizül Beyan, ihmal veya ibham veya icmal yapmıştır.
Ve keza Kur'an'ın muhataplarından kısmı ekseri avamdır. Avam sınıfının hakaik-i ilahiyenin ince ve müşkül kısmına fehimleri kadir değildir. Ancak temsil ve icmaller ile fehimlerine yakınlaştırmak lazımdır. Bunun içindir ki Kur'an kesret ile temsilleri zikrediyor ve istikbalde keşfedilecek bazı mesailde de icmal yapıyor. Dördüncü nükte, bu nükte mütercim tarafından tayin edilmiştir. Beşinci nükte, müellif-i muhteremi tarafından tayin edilmiştir. Altıncı katre. Kur'an başka kelamlar ile mukayese edilmez. Aralarında münasebet yoktur. Evet, kelamın ulviyetine, kuvvetine, hüsnüne, cemaline kuvvet veren, mütekellim, muhatap, maksat, makam olmak üzere dört şeydir. Ediplerin zannettikleri gibi yalnız makam değildir. Demek bir kelamın derece-i kuvvetini anlamak istediğin zaman, kailine, muhatabına, gayesine, mevzuuna bak. Bunların dereceleri nispetinde kelamın derecesi anlaşılır. Evet, mesela o kelam emir veya nehi olursa, irade ve kudreti tazammun ettiğinden derecesine göre tezavuf ediyor. Mesela Kur'an'ın "Ya ardu bla'i mâ'eki ve ya semâ'u eqli'i" ayetiyle sema ve arza verdiği emrin tazammun ettiği yüksek ve kati irade ve kudret ile derhal semayı sehab çekilir, arzda suyunu yutar. Ve keza arz ve semaya İ'tiya dav'en ev kerha ayetiyle verilen emri itaatle kabul etmelerinden, o emirdeki irade ve kudretin derece-i kuvveti ve dolayısıyla kelamın derece-i ulviyeti tebarüz eder. Fakat insanların camidata verdikleri emirler, mütekellimindeki irade ve kudretin zafiyeti nispetinde ruhsuz, hayali hezeyanlardan farkları yoktur. İlem eyyühel aziz! Cenab-ı Hakk'ın alem, ekber, erham, ahsen gibi esma ve sıfat ve ef'alinde kullanılan ismi tafdil, tevhide naks değildir. Çünkü maksat, bizzat ve hakiki bir mevsufu, gayri hakiki veya akli bir imkanla veya vehmi bir mevsufa tafdil etmektir. Ve keza izzet-i ilahiyeye de münafi değildir. Çünkü maksat, sıfat ve ahval-i ilahiye ile mahlukatın sıfat ve ef'ali arasında bir müvazene yapmak değildir. Yani ikisini bir seviyede tuttuğundan sonra bunu ona tafdil etmek değildir ki sıfat-ı ilahiyeye bir naks olsun. Evet, masnuattaki kemalat, Cenab-ı Hakk'ın kemalinden inikas eden bir gölge olduğuna nazaran, masnuat, sıfat-ı ilahiye ile müvazene hakkına malik değildir.